Çok güzel bir gün benim için. Çok heyecanlıyım. Sahneye çıkmanın ne kadar heyecanlı olduğunu şimdi anlıyorum. Gerçekten 4 yıl neden sahneye çıkmadığımı da sahneye çıktıktan sonra anladım. Ve sahne hazırlığında hocamın bana söylediği 9 Haziran gününe kadar, ki bugün sahneye çıkmak zorundaydım. 9 Haziran'dan, o hocamın bana söylediği tarihten 9 Haziran'a kadar heyecandan patladım, patladım, patladım. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam diye düşündüm, taşındım. En sonunda yıllar öncesinde kendi yazdığım bir hikayem vardı. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Keşke diğer arkadaşlarım da burada olsaydı. Hepsini davet ettim ama hiçbiri gelmediler. Ben onlar da burada olsun çok isterdim. Bu arada hepsi mezun oldu. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Müthişti, çoğu oyununu izledim. Çok heyecanlandım. Olmak isterdim ama yapamadım. Tembelliğimden kaynaklanan bazı şeyler belki de ama insanın hayatı ya da başka şeylerdir. Çok istedim. Oyunda gerçekten yer almak çok istedim. Ama olmadı. Gösterime başlamadan önce, henüz daha başlamadım gösterime. Birazcık heyecanımı atmaya çalışıyorum. Umarım atacağım heyecanımın üzerinden ve gösteriye başlayacağım. Tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum gönülden. Ali Altuğ hocamı da gerçekten gönülden tebrik ediyorum. Çok güzel bir oyundu. Harikaydı. Ellerinize, kollarınıza, bileklerinize sağlık. 4 yıldan beri sahneye çıkamıyorum. Fakat sınıfla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Sınıfın en güzel kızı Dilan Derya Aydın. En yakışıklı erkeği de Atamert Alkan ve ikincisi de ben ama hiç görmedi. Kimse görmedi. Fark edemediler benim yakışıklı olduğumu. Sorun değil. Benim hikayeme yine başlamadan önce küçük bir anekdot anlatmak istiyorum. O anekdotun üzerinden yazdığım hikayeyi anlatacağım zaten. Her şey ne zaman başladı? Her şey ben kantinde bir arkadaşımla otururken başladı. Kimdi o arkadaşım? Cem Tek. Aslında tabii ki orada başlamadı ama benim için her şeyin bittiği bir andı. Herkes mezun oluyordu ve ben bir yıl daha okulumu uzatacaktım. Olsun bir yıl daha. Bir arkadaşım geldi bana dedi ki biz kep törenine gidiyoruz, gelmiyor musun? Ben dedim seneye kepi cübbeyi takacağım, kantinde oturacağım böyle elimde sigarayla. Hiç merak etmeyin, bir yıl boyunca ben kantinde olacağım dedim onlara. Ben Cem arkadaşımla birlikte kantinde kimsenin namusuna göz atmadan, bakmadan kendi namusumuzu da bir şekilde koruma altına almışız. Oturup muhabbet ederken sınıf arkadaşlarım geldiler. Selam verdiler bana. Ben yine aynı kompleksi tavrımla onların selamını alamadım.
Ne bileyim kara tenimden mi şey yapıyorum, çekiniyorum. Neden çekindiğimi bilmiyorum ama bir türlü bana verilen selamı alamıyorum. Önemli değil. Arkadaşlarım geldi, selam verdi. Onlar beni öyle zannetsinler, fark etmez. Ben kafamı çevirdim. Onlarla yine konuşamadım. Çok konuşmak istedim. Dilan Derya Aydın'a çok güzel olduğunu söylemek istememe rağmen bir türlü söyleyemedim. Kafamı çevirdim. Tam işte o arada şehir tiyatrosunda yönetmen Ali Altuğ Gökmen, benim kendisiyle çok çalışmak istediğim, gerçekten kendisine hayran olduğum bir insan. Bir anda kantinde <laughs> beliriverdi ve bana dedi ki selam Apo. Ben kafamı çevirdim. 9 Haziran'ı hatırlıyor musun dedi bana. Ben 9 Haziran'ı daha önce arkadaşlarımdan öğrenmiştim. 9 Haziran'la ilgili hocam bir şey hazırlamıştı. Çünkü ben tembellik yaptığım için, çok özür diliyorum, tekrar çok özür diliyorum. Tembellik yaptığım için hocamla birlikte çalışamadım. Hocam bana dedi ki madem çalışamadım, bu bir sınav. Sınav, bu bir sınav. Bu sınavı iyi geçmek gerekiyor. Bu sınavda herkesin iyi not alması gerekiyor. Sana bir şans veriyorum dedi. Çık bakalım sahneye, göster kendini. Allah ondan razı olsun. Kameramı da kurdurttu. Herkesten razı olsun. 9 Haziran hatırlıyor musun dedi bana ve gülümsedi. Ben hatırladım 9 Haziran'da, kafamda ne yapacağıma dair bir şey yoktu ama döndüm dedim ki evet hocam dedim, hazırladım dedim bir şey. İşte o an benim için çok bir kara gündü. Oturdum. Daha sonra herkes aşağıya indi. Arkadaşlarım aşağıda oyun çalışıyorlar. İşi gücü olan insanlar bizim gibi değiller ki. Biz tembel adamın tekiyiz. Yukarıda ben kara kara düşünmeye başladım. Bir ders. Onu geçersem belki sınıfı geçerim, belki CGB geçemem. Kim bilir? Allah bilir. Onu başka, Allah'tan başka kimse bir şey bilebilir mi? Hiç kimse bir şey bilemez. Bunun yanı sıra kafamda düşünmeye başladım. Vişne bahçesi çıkarıyordu arkadaşlarım. Çehov, Lopoin. Dedim ki Yusuf Kerem'e inat bir Lopoin atayım sahnede. Aa diye böyle alayım rol elimden ama Ali Hoca bana vermez, ben tembelim. Çalışkan olan hak eder. Bu iş kafasıyla yapılmaz derdi hocam. Bu iş kafayla yapılmaz arkadaşlar. Bu iş, ben o gün o tarihten sonra anladım bu işin kafayla yapılamayacağını. Nereyle yapılır? Dur bakalım nereyle yapılır diye düşünürken Lopoin mi atsam, takla mı atsam, o tiradımı okusam da oradan bir not alsam diye düşünüp hayaller kurup eve giderken zaten her şey kendiliğinden olmaya başlamış da benim hiçbir şeyden haberim yokmuş. Arkadaşlarım hummalı bir çalışmayla Çehov hazırlarken Vişne Bahçesi, ben kara kara ne hazırlayacağımı düşündüm, taşındım, düşündüm, taşındım. Daha sonra çaktırmadan bir gün provaya indim. O kadar güzel çalışıyorlardı ki inanamadım. Ama yani 9 saat, 10 saat hiç bana göre bir iş değil ki, hiç bana göre bir iş. Tiyatrocu, herkes tiyatrocu olsun. Ama ben olmayayım. Birinci sınıftayken Murat Karasu bana demişti ki, 3. sınıfa geldiğinde hangi işi yapacağına karar vermesi. Ben birinci sınıfta zaten karar vermiştim. Tiyatrocu olmayacağım. Tiyatrocu olmak büyük sanat.
Büyük meslek, büyük iş. O bana göre bir şey değil. Ben zaten bunu fark edip bu okula geldim. Benim yapmak istediğim hep böyle bir şeydi. Kendi kendine konuşan adam, kendi kendine bir şeyler yapmak isteyen adam. Ama yine de tiyatro olduğu için, hadi bu da bir tiyatro okulu olduğu için ben yine böyle bir şey yapmadım. Sandıkta Ne Var adlı bir oyun hazırladım hocama. Fakat oyuna geçmeden önce heyecanımı atmak için sürekli sürekli konuştum. Sürekli sürekli konuştum ama o lanet olası heyecan bir türlü geçmedi ve bir kez daha anladım ki ben gerçekten tiyatro yapamazmışım. Çünkü tiyatro benim işim değil. Tiyatro başkalarının işi. O bana bambaşka bir şeymiş gibi geliyor. Arkadaşlarım Çehov'la ilgili hazırlıklar yaparken ben de en arkadan hocamı izledim. Hocam hummalı bir çalışma, arkadaşlarım hummalı bir çalışma. Hatta burada mermerler taşırken arkadaşlarımın ayaklarına düştü mermerler. İnanılmaz. Hiç benim yapabileceğim bir şey değil. Herkes yardım ediyor. Kostümler o Devlet Opera ve Balesi'nden geldi. Aksesuarlar bir yerden geldi. İllüzyon malzemeleri bir illüzyon arkadaşımdan alınmış. Her şey tas tamam. Adeta piramitler gibi. Piramitlerin dizildiği gibi hocam Çehov'u arkadaşlarıma yaptırtıyordu. Ben ne yaparım, ne ederim, ben ne yaparım, ne ederim diye düşünürken hocam bir tane arkadaşıma görev verdi. Dedi ki, ha bu arada ben hocamı o gün gördüm, bana gülümsedi. <laughs> Dedi ki 9 Haziran'ı hatırlıyor musun Abdullah dedi. Ben de ona dedim ki hocam dedim, 9 Haziran'ı hatırlıyorum. Ondan sonra da ne yapmaya koyuldum? Ondan sonra bir daha Ali hocamı görmedim. Yani o beni görmedi. Ben onu arkada gördüm. Ha bir yerde daha gördüm hocamı. Beyoğlu'nda bir restoranda gördüm. Şarap içiyordu, et yiyordu. Orada gördüm hocamı. Selam verdim. O benim selamımı almadı. Yanımdaki kız arkadaşıma baktı. Niyeyse selamımı ben verdim. O niye başkası selamını aldıysa. Neyse önemli değil bunların hiçbiri. Geçtim arkaya böyle ama beni görünce uzaylı görmüş gibi baktı yine Ali hocam. Uzaylıya bakar gibi baktı. Hiç selamımı da almadı. Ben geriye çekildim, oturdum. <laughs> Ondan sonra hocam o günlerde kostümleri, oyunda hazırladıkları kostümlerimi tabii devletin kostümleri, kostümlerimi bir arkadaşıma vermiş temizletsin diye. Bir arkadaşıma temizletmesi için kostümleri vermiş. Arkadaşım da bildiği tek mahalle olan Kuştepe mahallesine kuru temizlemeciye götürmüş vermiş şeyleri. Bu arada ben bu hocamla ilk tanışma muhabbetini de anlatmak istiyorum sizinle. İlk gün kafama bir yıldırım düşmüştü. Ağustos aylarında yıldırım. Yıldırımın ne olduğunu biliyorsun. Geleceğe dönüş. Geleceğe döndürüyor insanı. Öyle bir yıldırım düştü benim kafama. Bilen bilir, anlatmanın anlamı yok. O yıldırımla birlikte ben 4. sınıfa başladım. O gün dedim ki her şeyi yoluna koyacağım. Nasıl her şeyi? Her şeyi anlatacağım, her şeyi söyleyeceğim ama bunu her şeyi usulüne göre yapacağım ama her şeyi yoluna koyacağım. Allah'ım bana yardım et dedim. Allah inşallah herkese yardım ediyor tabii ki. Ben Allah'tan yardım diledim. 4. sınıfın başlarına geldim. Annem çok hastaydı. Kafam bir yerlerdeydi. Ayrıca kafamda da başka bir yıldırım vardı. O yıldırımdan dolayı Kur'an okuyordum. Evet, yıldırım düşünce bilirsin Kur'an okur insan.
Kur'an'dan başka bir şey mi? Allah'ım her şeyi bıraktım. Namaza niyaza aman sakın bir daha olmasın böyle bir şey gibisinden. Kur'an okuyorum o aralar. Ve şehir tiyatrolarından yönetmen Ali Altuğ Gökmen tecrübesiyle birlikte ve yıllardır çok sevdiğim Stanislavski, elinde muhteşem bir silahı vardı. Stanislavski tezi. Onunla birlikte bana geldi. Stanislavski yani bize geldi. Bana dedi, bana da geldi ayrıca tabii ki. Sadece bize gelmedi, bana da geldi. Bize geldi, bana da geldi. Ve hocam işte bilirsiniz klasiktir, herkes birbirini tanımak ister. Hocama dedim ki, hoca dedi ki hadi sizi tanıyalım. Nerelisiniz dedi, kimsiniz dedi, ne okuyorsunuz dedi. Soru bana gelince ben durdum, bana nerelisin dedi. Bana nerelisin dedi. Bu soru her zaman beni rahatsız etmiştir. Bu soru, çünkü ben hiç kimseye nereli olduğunu sormam. Çünkü benim için umurumda bir değildir kimsenin nereli olduğu. İnsan olması yeterli. Hocama ama bunu onu o yüzden söylemedim. Tamamen kompleksimden dolayı söyledim. Dedim ki hocam ben tanınmayı severim, tanışmayı sevmem. Hocam bana dedi ki, <laughs> gülümsedi. Hayır dedi, söyle bakalım dedi, sen nerelisin? Biz yine de seni bir tanıyalım dedi. Ben de Çingeneyim dedim. Çingeneyim. Okula girerken de böyle söylemiştim. Müşfik Kenter, Allah rahmet eylesin, burada oturuyordu. Yanında Kadriye Kenter oturuyordu. Hasan Şahin Türk iki sırada oturuyordu. Nilgün Hoca da şurada oturuyordu. Geldim, tiradımı oynadım. Tam buradan aşağıya inerken Kadriye Hoca bana nerelisin dedi, işte o soru. Bir gün takside gidiyorum. Adam bana dedi ki nerelisin? Yine o soru. Dedim ki taksiciye, Çingeneyim. Taksici bana döndü olsun dedi. Sonra ben taksiciye dedim ki sen nerelisin? Taksici bana dedi ki Yozgatlıyım. Ben de ona olsun dedim. Anlamadı. Ben anlamasın, ne yapayım? Olsun, Yozgatlıysan Yozgatlısın. Yapacak bir şey yok. Ben de Çingeneyim. Tam buradan dışarıya çıkarken Kadri Hoca bana dedi ki nerelisin? Anam dedim. Nereliyim ki ben? Monakolu muyum desem? Ulan İtalyanları seviyorum ama diyelim ki İngiliz'i sevmem ama ya böyle bir tavrım tarzım şarap içerken, et yerken en azından birazcık birazcık da bana bulaşsın bir İngilizlik isterim ama maalesef ki ne İtalyanım ne de İngilizim. Dedim ki ben Çingeneyim. Tamam dedi, git dedi. Çıktım dışarıya. Anam dedim inşallah alırlar, almışlar. Ama nasıl aldılar bilmiyorum. Dışarıda 3 gün boyunca alacaklar mı almayacaklar mı? Ama sadece çingene olup olmamamla alakalı bir şeyler. Her neyse. Hocam kostümleri bir tane arkadaşıma vermiş. Arkadaşım da onları götürmüş mahallesindeki bir kuru temizlemeciye vermiş. Arkadaşım Kuştepe'de oturan bir çingene. O da benim gibi gitmiş. Başka yer yok ki kuru temizlemeci. Oraya gitmiş vermiş kostümlerini. <laughs> Daha sonra ertesi gün Ali Hocam birkaç iyi arkadaşımla birlikte bizim mahalleye, yani babaannemin, anneannemin, benim büyüdüğüm, ablalarımın ve kuzenlerimin hala oturduğu mahalleye girince birden demiş ki, aa, burası neresi? Burası neresi? İnanılmaz demiş burası.
Ben ya sonra demiş ki Okan'a, Okan demiş, buradan demiş elbiseleri haklı adam, elbiseleri demiş, elbiseleri daha önce kaybettiği için elbiseleri demiş, buradan demiş alabilmemiz, kurtarabilmemiz mümkün mü demiş. Devlet Opera ve Balesi'nin elbiselerini acaba oradan kurtarabilir miyiz diye düşünmüş. Okan'ın canı çok sıkılmış çünkü 25 yıldır orada. Ama olan olmuş. Hocam demiş ben bu mahallede oturuyorum 25 yıldır. Sen benimle bir yıldır çalışıyorsun, bana bir şeyini kaptırmadıysan merak etme, hiç kimseye hiçbir şeyini kaptırmazsın demiş. Sıkıntı yok demiş yani. Çingene çünkü çocuk biliyor mu? Adı Çingene adamın anasını satayım. Her neyse. Ama olan olmuş. Her şey bitmiş. Peki bir şey soracağım. Ben şimdi herkese sormak istiyorum. Ben bir çingeneyim. Evet. Hocam demiş ki aa burası neresi? Uzay orası. Evet. Ben de bir uzaylıyım. Ama beni bu okula kim almış? Alf almış. Alf aldı. Alf giderken bana sordu. Nerelisin dedi bana. Ben döndüm Alf'e dedim ki uzaylıyım ben dedim. O da eyvallah uzaylı mısın dedi. Eyvallah dedim. Çıktım gittim buradan. Beni bir uzaylı okula almış. Benim yapabilecek bir şeyim yok. Ben uzaylı olduğumu her yerde söyledim. Hatta dedim ki bana bunu sormayın. Sormamanıza rağmen, yani sorma dememe rağmen sen bana bunu eğer soruyorsan tamam ben de çingeneyim. Daha sonra hocam bana selam bile vermedi. Tembelliğimden dolayı selam vermedi tabii ki. Gördüğüm her yerde kafasını çevirdi. Gördüğüm her yerde kafasını çevirdi. Hocam merhaba. İşte öğrenci misin sanki? Bir gün karnavala inanılmaz bir sahne hazırladım. Vallahi Shakespeare hazırlamıştım. Billahi Shakespeare hazırlamıştım. Karnavala gittim, böyle tek kişilik gevezelik yapmadım yani. Gittim şeye, karnavala, hocama dedim ki hocam selam. Baktı yine kafasını çevirdi. Aynı o geceki gibi. Şarap içti geceki gibi. Böyle kafasını çevirdi. Ben ona dedim ki hocam dedim, niye bana selam vermiyorsun? Dokunduğu için değil yahu. Söyle, niye bana selam vermiyorsun? Bana böyle yaptı. Sen dedi sustu. Öğrenci misin dedi. Anladım, öğrenci değilim ben. Çok üzüldüm. O gün yine buhranlar, kafamda yıldırımlar. Yıldırım her daim düşüyor, senin haberin yok. Her daim yıldırım düşüyor da sen hiçbir şey bilmiyorsun. Her neyse, olup olan oldu, olan bitti. Ben gittim. Bir daha hocamı işte dedim ya, o günden sonra bana sen öğrenci misin dedikten sonra bir şarap içerken gördüm. Bir de kantinde o gün 28 Mayıs günü. Ne zaman? Ha bu arada ben bunları hazırlamıştım ama şu anki tarih benim için hikayede 3011 yıl bu arada, onu da söyleyeyim. Şu anda 3011 yılındayız. O zamanki tarih, ben 997 sene öncesini anlatıyorum şu anda. O anda anladım ki, bir şeyler yolunda gitmeyecek benim hayatımda. Neden olduğunu düşündüm. Kompleksler vesaireler, hocam selam vermiyor. Ta ki o güne kadar. 28 Mayıs günü benim Burcu'yu gördüğüm gün, Burcu çok kötü gelmişti o gün. Onunla birazcık sohbet etme fırsatı yakaladık. Tam o gün işte, her şeyin olduğu gün belki de. Hocamın bana sen 9 Haziran'ı hatırlıyor musun dediği tarih.
En sonunda çattı geldi. Ben 9 Haziran'la ilgili çok küçük bir gösteri hazırladım. Ben hocama ta en başta dedim ki ben bir çingeneyim. Ben çingeneyim ama bunu bana sorma dedim. Ben bir çingeneyim. Niçin benim çingeneliğimi kurcalıyorsun? Sonra sen benim ailemin büyüdüğü, bak ben buradayım. Sizin hiçbir şeyinizi çalmadım. Hiçbir şeyinizi de çalmayacağım. Ama sizin bir şeylerinizi çalan çalmış. Siz onun peşindesiniz. Mevzuyu orayla olabileceğini hallediyorsunuz. O kostümler bir kere devletin kostümleriydi. Bakın ben çingeneyim, bir uzaylıyım. Ben Kur'an okuyorum. Ayrıca hocama söylemediğim bir şey daha söylüyorum. Ben İmam Hatipliyim. Hani o sevmediğiniz adam var ya, Recep Tayyip Erdoğan. Ben işte onun okuduğu okuldan mezunum. Ben bir İmam Hatipliyim. Hocama önce bunu hatırlatıyorum. Şimdi hocamla ilgili küçük bir araştırma yaptım. Hiç yapmamıştım daha önce böyle bir araştırma. Neden böyle bir araştırma yapayım ki? Hiçbir şey beni ilgilendirmez. Benim umurumda olan Stanislavski silahı. Ben onu bir alsam başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Hocamın ne yaptığıyla ilgilenmem. Ama benim ne yaptığımla çok fazla ilgilendiği için ben de onunla ilgili küçük bir araştırma yapayım. Bakalım neymiş, ne değilmiş diye sordum. Şimdi o benim mahallemden geçerken benim kuzenlerimin, ablalarımın, annelerimin, babalarımın büyüdüğü. Biz buradan bir şeyi kaptırabilir miyiz derken ben bir uzaylı olarak, bir çingene olarak, bir imam hatipli olarak sana soruyorum. Sen şehir tiyatrolarında hocasın. 2 yıldır da hiçbir şey yapmıyormuşsun araştırmalarıma göre. Bir imam hatiplinin, bir çingenenin, bir uzaylının parasını nasıl olur da tanımıyorum. Karşısında başka bir kadın vardı. Ben kimsenin yanındaki kadına bakmam. Hiç kimsenin yanındaki kadına bakmam. Karşısında bir kadın vardı. Tanımam etmem. Ama Ayça Hoca'nın adını hep Ali Hoca'dan duyduk. Ali Hoca'nın ağzından herkes duyduk. Ali Hoca'yı bir türlü duyamadık. Ayça Hoca'yı ben görebilir miyim acaba? Heyecanlandım, oyuncuyum. Baktım karşısındaki Ayça Hoca değil. Değil. O Ayça Hoca değil. Hocam dedi ki ben o oyuna dedi prodüksiyon amirlerini getireceğim, oyuncular getireceğim, bir şeyler bir şeyler getireceğim dedi. Ben bir tek Ayça Hoca'yı bekledim. Ayça Hoca yine gelmedi. Görmedim, olabilir. Sıkıntı değil bu benim için. Başka bir kadın vardı. Şimdi ben hocama hazırladığım gösteride sandığın içinde ne vardı benim gösterimin adı ve notum belliydi benim gösterimin adı. Sandığın içinde ne olduğunu gizledim. Ona ait. O çünkü benimle ait olan ilgili bir şey çıkarmıştı. Ben de onunla ilgili ona ait olan bir şeyi çıkarmıştım. En sonunda çıkarmıştım. Allah'ıma şükürler olsun ki. Sen o gün bir uzaylının, bir çingenenin, bir imam hatiplinin parasıyla hiçbir şey yapmadan tanımadığın bir kadınla ne eti olduğu belli olmayan bir etle. Ne eti ki o? Beni ilgilendirmez. Karşında da yabancı bir kadınla oturuyordun. Uzaylı geldi sana dedi ki, nerede benim uzaylı gözlüğüm?
Bak, uzaylıyım ben. Selam dünyalı. Selam dünyalı, uzaylıyım. <laughs> Selam dedim aynen böyle. Selam yerine yanımdaki kıza baktı. Ben kimsenin yanındaki kıza bakmam. Selamı ben verdim. Sonra şaşırdı uzaylı görmüş gibi. Ama maalesef ki o uzaylıya AKP uzaylılar 15 yaşındayken o kartı çoktan vermişti. O hocam kendisi söylüyordu. Ben Yıldız Kenter'in Canikosuyum diyordu. O canikoluk yaparken ben oralarda dolaşıyordum zaten. O onu bilmiyor. Bilmesin zaten, umurumda bile değil. Bu arada Caniko'nun ne olduğunu çok merak ettim. Sandığa da onunla ilgili bir şey yerleştirdim. Zaten Engin Hoca'dan bilgi almak istedim. Engin Alkan'a dedim ki hocam Caniko ne demek? Ben hiç çanta taşımadım dedi. Git onu Caniko kimse ona sor dedi. Bu adam <coughs> bize Fırat Tanış'tan bahsetti. Bu adam bize Engin Epileri'den bahsetti. Bu adam bize bilmem neden bahsetti. Bu adam bize eşinden bahsetti. Bu adam bize hiç kendisinden bahsetmedi. Ben hocama bir gün dedim ki, hocam ne zamandır sahneye çıkıyorsunuz? <laughs> Dalga mı geçiyorsun ya dedi. 2-3 ay oluyor benim dedi sahneden aşağı indim. Aynen kendisi söylüyor. Ben olmayan hiçbir şeyi söylemem. Ben hep olanı söyledim. Hep olanı söyledim. Hep biteni, inşallah biten nasıl bitecek onu başkası belirleyecek. Her neyse hocama dedim ki ben, hocam dedim, çıkmadınız mı? Yok dedi 2-3 ay. Ama bu zaten kendisinin bir gün ders dedi ki fikri var zihni yok. Kendisinin hem fikri yok hem zihni yok. Sahneden her şeyi söyleyebilirim. İki tane şey gelmiş buna demiş ki ay demiş arkadaşı sana sarılamıyorum demiş. Göbeğinden dolayı birazcık bunu erit de demiş. Sahneye çık demiş. Yanındaki de demiş ki bu konuşamadığı için ama o kafasıyla iş yapıyor demiş. Kafasıyla iş yapmıyor diye de öğrencilere ders veriyordu. O kafasıyla iş yaptığı için öyle olmuş. Hiç sıkıntı değil. İsteyen istediği her şeyi yapabilir. İsteyen istediğiyle yemek yiyebilir. Ama sen paçavralarını nerede kaybettiğini o kadar iyi biliyorsun ki. Benim mahallemden geçerken paçavralarından bahsediyor. O paçavralar senin değil. Devlet, opera ve balesine aittir o paçavralar. Sen kime ait olan paçavrayı kimden saklıyorsun dedim hocama o gün. Sandığın içindekileri hiç söylemeden ve sandığın içinde neler olduğunu en sona sakladım onu. En sona biliyorsun sen. En sona sakladım onun içindekini. Herkes biliyor. Ama ben bilmek istemedim. Hiçbir zaman onun içinde ne var ben bilmek istemedim. Ama o onun içinde ne olduğunu o kadar iyi biliyordu ki ben onu oyun sonuna sakladım. Her neyse. Bu hocama dedim ki, ya hocam dedim, sen bir çingenenin parasıyla boş boş göbek şişirip oturuyorsun. Sen Berk'in, Elvan'ın parasını almışsın orada yiyorsun. AKP seçimleri benim için AKP seçimleri. AKP seçimlerinden sonra okula gelip öğrencilere ah olmayan şeyler oldu diyorsun. Ben senin hayatında olan şeyleri bir anlatayım da sana. Bakalım neler olmuş. Neler olmuş senin hayatında. Hiçbir şey yapmadım. Google'a gir, Ali Gökmen Altuğ yaz. Ondan başka neler çıktığını herkes biliyor zaten.
CV'sine baktım. Ben CV'sini buldum. Bakılması gereken şeylere bakmadım. Benim için CV önemli. Kendisi yazmış Wikipedia'ya. Nereden mi anladım? Şöyle yazmış. Türk tiyatro oyuncusu, yönetmeni Ali Gökmen Altuğ 25 Nisan 1975'te İzmir'de dünyaya geldi. Mesele yok. İzmirliymiş baba. Woo! İzmirli olduğunu CV'den öğrendik. İlk orta lise öğrenimini, ha pardon ilk değil, LK virgül, orta virgül ve lise öğrenimini İzmir'de tamamladım. Tamamladım. 1994 yılında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı tiyatro bölümüne girdi. LK'yi, ortayı, liseyi tamamladım. Tamamlamış, şükürler olsun. Ondan sonra biri girmiş. Girmiş, girdi. Ondan sonra nereden çıkmış bakıyoruz. Bakalım nereden çıkmış? Oradan çıkmış. Oraya buraya girmiş. En önemlisi Haldun Dormen. Evet, Haldun Dormen tarafından yetiştirilmiş bir insandır kendisi. Haldun Dormen mükemmel bir insandır. Biliyorsun sen neden mükemmeldir? Türkiye'deki ilk müzikali 1975 yılında Türkiye Sokak Kızı Irma'yı oynayan bir insandır. Böyle bir özelliği vardır. Muhteşem bir insan. Hocam da oradan yetişmiştir. Sandığım için Haldun Dormen çıkmaz inşallah. Ama benim için en önemli olan neydi biliyor musunuz? Ben 28 Mayıs günü kantinde arkadaşlarımla otururken, bakın hocam CV'sine yanlışlıkla ne yazmış? Şehir tiyatrosunda görevinin dışında para alıp şarap içip bilmem ne eti yedikten sonra o görevi o onun, çünkü başka bir görevi yok. Başka bir görevi olsa başka bir görevi olurdu. 3011 yılında, 3011 yılı da Kerem Kobay, Komban ve Savaş Özduran ortaklığında, bana ne kim bu isimler bilmiyorum. Ama 3011 yılı benim için çok önemli bir tarih. Çünkü benim inandığım dine göre 3011 yılında evren olmayacak. Allah bilir tabii ki ama evren olmayacak. Hocam hala 3011 yılında Kerem Kobamba'yı bilmem neye sunmuş. Bu size ben prodüksiyon amirleri getireceğim, bilmem neler getireceğim, şunu bunu getireceğim diyen adamın hangi dizilerde oynadığına bakıyoruz. Ben 32 yaşındayım bu arada. Çingen olduğum için geç girdim biraz okula. Zeynep diye bir dizi hiç duymadım. Memoli duydum, Asmalı Konak duydum. Öyle bir geçer zaman ki, öyle bir geçti ki o zaman. Zeynep diye bir dizi duymadım. Son Kumpanya, Haldun Dormen mükemmel tiyatrocu. Çiçek Taksi diye Çiçeği oynamış galiba hocam. Bu arada şöyle bir hikaye anlatmak istiyorum. Son olarak sandığı açmadan önce bitireceğim her şeyi. Firavun piramitleri uzaylılara yaptırırken uzaylılardan bir tanesi burada mermeri taşırken çat diye mermer kırılmış ki uzaylıların ayağına düşmüş. Firavun hemen götünü tutmuş. Ah demiş, param demiş. Kimin parası? İmam Hatipli'nin, Çingene'nin, Berkin Elvan'ın, senin kızıştırdığın insanların parası. Bu adam sizin hakkınızı yedi. Bir yıl boyunca burada size piramit yaptırttı. Karşılığında kendisi çiçek takside çiçeği oynarken Size de burada bir şeyler yaptırıp buraya birilerini toplayıp hep bahsettiği insanların bir tanesini bile görmedik. Ben ileride eğer bir şey yaparsam bu okuldan seneye dedim ya kepi takacağım, cübbeyi de giyeceğim, seneye kantinde oturuyorum ben böyle. Eğer bir şey yaparsam beni eşim dostum izlemeye gelir. Ben senin ne eşini burada gördüm ne de dostunu. Sen paçavralarını ve kostümlerini nerede kaçırdığını o kadar iyi biliyorsun ki. Ben sana buradan sadece küçücük bir şey göstereceğim. Bakalım sandığın içinde ne varmış? Ben bir uzaylıyım, ben bir çingeneyim. Bakalım bunun içinden ne çıkacak şimdi? Seninle ilgili ne çıkacak şimdi? Açmadan önce müziğimi de alabilir miyim ben?
Hemşerim, memleket nere? Bu dünya benim memleket. Hemşerim esas memleket nere?
Teşekkürler Abdullah'cığım.
Bu dünya benim memleket. Kardeşlik ve eşitlik üstüne uzun uzun nutuklar çekip senin derin diyen çok.
Şarkım çalsın diğer arkadaşlar çıkana kadar.
Kaşının altında gözü.
Evet, sırada